Sevgili Yengeç burçları, 2026 yılının ana teması ev ve yuva dedik. Duygusal sınırlarınız, kariyer sorumluluklarınız ve güven inşası etmek, geçmişte bırakmak olacak. 10 Ocak itibariyle Mars'ın etkisiyle ilişkilerde biraz gerilim yaşayabilirsiniz. Özellikle eş, partner ve ortaklarla bir sabır testinden geçebilirsiniz. Açık iletişim şart. 17 Şubat Kova yeni ayı aslında borçlar ve ortak para olarak hayatınıza tezahür edecek. Kredi, miras, nafaka ve özellikle finansal yapılandırma. 3 Mart Başak Dolunayı ise önemli konuşmaların zamanı, kardeşlerle netleşme zamanı, eğitim ve yazma işleriyle ilgili konular gündemde olacak. 18 Mart Balık yeni ayı. Ne diyor? Uzaklar sizleri çağırıyor diyor. Yurt dışı planı, bol bol seyahat, yeni bir eğitim, akademik hedef ve özellikle inanç sisteminde de bir değişim yaşanılabilir. 20 Mart ile 19 Nisan arası birazcık ruhsal temizlik istiyor aslında bedeniniz. İçe çekilme, dinlenme ve eski yükleri bırakma zamanı. 16 Nisan Koç yeni ayı sizler için çok önemli. Çünkü kariyer alanınızdan etki alacaksınız. Yeni bir iş, terfi, cesur ama planlı ilerleyeceksiniz. 21 Haziran 2026 Güneş Yengeç Burcu'nda. Yeni yılınız kutlu olsun diyeceğiz o zaman. Enerjinizin yükseleceği, kendinizle barışacağınız bir ay sizleri bekliyor. 30 Nisan Akrep Dolunayı. Gündem evlilik ya da ikili ilişkiler ve çocuk olacak. Hamilelik gündemi olabilir. Kalpten kararlar vereceksiniz ve ilişkide tutku ön planda olacak. 25 Mayıs 18 Haziran arası para artışı, perde arkasındaki kazanımlar. Aslında kendi cevher, ruhunuzdaki o cevheri fark edeceksiniz ve hobilerinizden de para kazanabilirsiniz. 7 Temmuz ve 31 Temmuz, Temmuz ayı boyunca taşınma, ev alma ve özellikle aile içerisindeki önemli kararlar ya da nişan, söz ve evlilik kararı alabilirsiniz. 19 Ağustos'ta Kova Dolunay'ı yaşayacağız. Maddiyatla birazcık yüzleşeceğiniz döngü. Borç, alacak, verecek ve güven testleri ön planda olacak. 2 Kasım Boğa Dolunay'ı, hayalleriniz gündemde olacak. Bu alanda Uzun vadeli hedeflerinizin netleştiğini fark edeceksiniz. 15 Aralık yeni ay ise iş ve günlük düzenle yeni bir iş ortamı, sağlık rutin kontrolleriniz ve daha düzenli bir hayata merhaba diyeceksiniz. 2026 yılı içerisinde hangi aylara özellikle dikkat ediyorsunuz? Ocak ayında ikili ilişkilerdeki gerilimliklere, Nisan ayında ise kariyer olayına, Eylül ayında ise sağlık ve strese dikkat ediyorsunuz. Yengeç burçlarım, bütün güzellikler sizlerle beraber olsun.